Delta dalgaları hastalıklı sayılan düzensiz dalgalardır. Frekansları dört yedi ve amplitütleri elli mikrovoltun üstünde olan dalgalardır. dokuz delta dalgaları, saniyede bir nokta beş ila dört hertz arasında gidip gelir. Son derece de düzensiz yayılır. Bilinçsiz zihnin en derinlerinde, uykunun en derin saatlerinde bu dalgaları yayar beynimiz. Yatakta kitap okurken de yayılan dalgalar yine beta'ya dönüverir. Uykumuz gelince önce düşük frekanslı beta, kitabı okumayı bırakıp yanı başınıza koyunca alfa, uykuya geçmeye başlayınca teta, uyku derinleşince de delta devreye giriyor. Araştırmalar teta ve delta dalgalarının özellikle yaratıcılıkla ilgili olduğunu, bu dalgaların beynimizin içine doğru odaklanmamıza yardım ettiğini ve yaratıcı düşünceyi ortaya çıkardığını ileri sürüyorlar. Bu dalgaların en aktif olduğu dönem uykudan uyanma dönemidir. Bu nedenle uykudan uyanma süreci yaratıcılık açısından en yararlı dönemdir. Buna örnek olarak Descartes, yeni fikirlere en çok uyandıktan sonra yatakta uykulu, yarı uykulu halde geçebilirmiş. Yaratıcılık ile beynin dalgaları arasında ilintili olduğu belirginleştikçe, beynin elektriksel çalışmasını düzenleme faaliyetleri de daha popülerleşiyor. Birçok uzak doğu geleneği, aslında beynin kendisini dingin bir hale getirmeye yarıyor. Beynin dalgalarına egemen olduğunuzda, sinirlenmeyen, aşırı heyecana kapılmayan, zihni yaratıcılık sürecini uzatabilen biri haline geliyorsunuz. Kas gücünü çalıştırır gibi beynin dalgalarını çalıştırabiliyor, istediğiniz yönde harekete geçirebiliyorsunuz. En düşük frekanslar deltadır. dört Hertz'den düşüktür ve derin uyku durumudur ve bazı anormal süreçlerde aynı zamanda empati hali hissedildiğinde delta dalgaları bilinçaltı düşünceyi yansıtır. Bir yaşa kadar olan bebeklerde dominant ritimdir ve uykunun üçüncü ve dördüncü evresinde bulunur. Yatakta kitap okurken de yayılan dalgalar yine beta'ya dönüverir. Uykumuz gelince önce düşük frekanslı beta, kitabı okumayı bırakıp yanı başınıza koyunca alfa, uykuya geçmeye başlayınca teta, uyku derinleşince de delta devreye girer. Fiziksel dünyadaki farkındalığımızı azaltmak için delta dalgalarını arttırırız. Aynı zamanda bilinçaltı düşüncelerimize delta dalgaları vasıtasıyla ulaşırız. Performans arttırmak isteyenler delta dalgalarını azaltır ve yüksek odaklanma ve yüksek performans elde edilir.
Dikkat eksikliği teşhisi konmuş bireyler odaklanmaya çalıştıklarında delta dalgalarını düşüreceklerine arttırırlar. Uygun olmayan delta dalgaları odaklanmayı ve dikkati ciddi bir şekilde kısıtlıyor. Sanki beyin sürekli uykulu bir devreye kilitlenmiş gibidir. Başka bir açıdan delta dalgasını tanımlarsak, araba kullanıyorsunuz ve araba birinci viteste. Bu vitesle çok hızlı gidemezsiniz. Yani delta bir, vitesi temsil eder. Delta sıfır, bir, üç hertz, nefes, tamamen diyafram kullanılarak yapılan solunum sessiz, derin, kapsamlı ve çok yavaştır. Dışarıdan bakıldığında nefes almadığı düşünülen solunum dakikada sekiz nefes alışverişin altında gerçekleşir. Dağılım, genellikle geniş yayılmış olabilir, yaygın. Subjektif duygu durumları, derin, rüyasız uyku, non-uyku, trans hali, bilinçsiz. İlişkili iş ve davranışlar, uyuşukluk, hareketsizlik, dikkatsiz fizyolojik ilişki, hareketsiz, hemen harekete geçememe. Eğitimin etkileri, arttırılırsa uykuya, trans haline, derin gevşeme durumuna neden olur. Gama dalgaları. Süratli hareketlerde oluşan beyin dalgalarıdır. Amplitütleri düşük, frekansları otuz elli arasındadır. Teta ritmi ve teta dalgaları. Teta ritmi, yüz iki yüz ve amplitüdlü, dört yedi hertz frekanslıdır. Çocuklarda çok sık görülür. Hayvan çalışmaları beynin hipocampus kökenli olduğunu düşündürüyor. on sekiz yaşından sonra bu ritim kaybolur. Teta dalgaları, bastırılmış duygular ortaya çıktığında aktifleşiyor. Yaratıcılık için ihtiyaç duyulan beyinsel bağlantılar da teta dalgaları sayesinde kuruluyor. Uzun bir yolda ilerlerken, yürüyüşe çıkıp bedeninizi dinlendirmek istediğinizde, yine ilginç ve yaratıcı fikirlerin dalgası teta iş başındadır. Delta ve teta dalgaları, epileptiklerde, saralılarda bolca rastlanan dalgalardır. Zaten nöroloji dilinde de saniyede üç frekanslı dalga diken kompleksi adıyla petit mal epilepsisi teşhisini koydurtur. Asabi kişilerde, gözü sinirden kararmış kişilerde, hatta bol bol negatif şeyler düşünen kişilerde bu iki dalga türünü çok rastlanır. Teta dalgaları içe dönük odaklanma, meditasyon, bütünsel farkındalık sırasında kuvvetlidir. Uyanık olma ve uyku arasındaki durumu yansıtır. Bilinçaltı ile ilgilidir. Uyanık haldeki yetişkinler için anormal ama uyku sırasında normaldir. Teta'nın hipokampal ve limbik sistem bölgesindeki aktiviteyi yansıtır. Teta endişe, kuruntu, huzursuzluk ve çekingenlik çıkarabilir. Teta dalgası öğrenme ve hafıza gibi kompleks davranışları ilerletir.
Olağan dışı duygusal durumlarda, stres ya da hastalık gibi, üç büyük vericide, transmitter, dengesizlik olabilir ve bu da normal dışı davranışlara neden olur. Tekrar araba örneğimize geri dönecek olursak, teta'yı ikinci vites olarak düşünebiliriz. Birinci vites, delta kadar yavaş değil ama hala hızlı da değil. Nefes, derin, kapsamlı ve yavaştır. Ritim düzenlidir. Dakikada nefes alışveriş sayısı sekiz ortalamadadır. Solunum diyafram kullanılarak gerçekleştirilir. Dağılım, bölgesel, birçok lobu içerebilir, yanal ya da yayılmış olabilir. Subjektif duygu durumları, sezgileri güçlü, yaratıcı, anımsamak, hayal, düş, değişken düşünceler, uykulu, birlik hali, üçüncü gözün açılması ilişkili iş ve davranışlar, yaratıcı, sezgisel, aynı zamanda dalgınlık ve odaklanamama olabilir. Fizyolojik ilişki, zihin-beden entegrasyonu, iyileşme. Eğitimin etkileri, arttırılırsa başıboş gezme, trans durumu. Düşürülürse konsantrasyon artar, dikkat yoğunlaşabilir. Beyin dalgaları ve müzik. Günümüzde müzik, yaşamımızın bir parçası olarak görülmekte, hem beyinsel hem de fiziksel olarak bizi etkilediği kabul edilmektedir. Beyin dalgaları müzik ile hızlandırılıp yavaşlatılabilmekte, kas gerilimi ve hareketlerini koordine etmeye yardımcı olarak anksiyolitik etki yapmaktadır. Yıllardan beri bilinmektedir ki, gündelik yaşamımız esnasında beyinde on dört yirmi frekans arasında titreşimli beta dalgaları üretilir. Çevremizi bilinçli olarak algıladığımızda ve huzur içinde olduğumuzda sekiz on üç frekans arasında titreşimli alfa dalgaları üretilir. Yoğun yaratıcılık, meditasyon ve uykuda dört yedi frekans arasında titreşimli teta dalgaları üretilir. Beyin dalgaları yavaşladıkça huzur duygusu artar. Tıpkı beyin gibi insanın kalp atışları da ses ve müziğe son derece duyarlıdır. Müzik ya da ses frekansının temposu ve volümü, kalp atışlarının değişmesine neden olur. Müziğin temposu arttıkça kalp atışları da hızlanır, yavaşladıkça nefes alışları gibi kalp atışları da yavaşlamaktadır.